Habib Ahmed İbni Ömer İbni Sümeyt radıyallahu anh. Bunlar Yemen ulemasındandırlar. Büyük meşayih var Yemen'de. Allah ziyaretlerini nasip eylesin. Hayır ve şer insana serpiştirilmiştir diyor. El hayru ve şerru medriyyun fil insan. Her insanda ne var? Hayır duygusu da var, şer duygusu da var. Melek ilhamı da var, şeytan vesvesesi de var. Ama her insanda var. Ve la yazharu illa bi muhalatati li gayr. Bu hayır ve şer hisleri, kabiliyetleri ancak ne zaman açığa çıkar? Başkasıyla karışıp görüştüğü zaman açığa çıkar. Fe in halatal ahyara zahara minhu fi'lu hayr. İyilere karışıp katışırsa ondan hayırlı ameller zuhur eder. Ve in halatal eşrara, kötülere karışırsa, kötülerle bir araya gelirse zahara minhu fi'lu şer, ondan kötü işler zuhur etmeye başlar. Onun için bu sevgiden geliyor. Abdullah İbni Alevil Haddad radıyallahu anh buyuruyor, bunu sanki şerh mahiyetindedir. Hayırlı insanlarla karışıp görüşmek insanın kalbine hayır sevgisini eker ve iyi amele yardım eder. Şimdi insan bakıyor, namaz kılanı görüyor, kendi kılmasa bile ne yapıyor? Yani bak biz tembellik ediyoruz, kılamıyoruz, keşke kılsak diye bir sevgi geliyor içine. Ama mesela kötülerle beraber olsa, devam içki içen, o da onları görüyor, içmese bile yavaş yavaş, ya bunlar da içiyorlar, içiyorlar, ne anlıyorlar acaba, biraz da biz anlasak falan. Bir meyil başlıyor yani. Bir istek geliyor. Çünkü zaten eğer isteksizlik gelirse bir daha o adamlarla görüşmek hiç istemiyor. Ama karışıp görüşme devam ederse ne olacak mutlaka ki? O şer onu cezbedecek yani. Celbedecek. Şerlilerle karışıp görüşmek de, oturup kalkmak da kalpte şer sevgisini eker. Daha mı mühimi? Men hâlata kavmen ve âşarahum ehabbehum darureten sevâun kânû ahyâran em eşrâra. Bir kimse bir toplulukla karışır, görüşür, düşer kalkar ise kesinlikle onları sevmeye başlar. O toplum hayırlı olsun, şerli olsun, bu fark etmez. Demek ki birlikte oturmak, bir araya gelmek, bir araya geldiğin kimseleri sevmenin sebebidir. Senin de meclislerine gittiğin insanlar hayırlı olurlarsa sen onları seveceksin demektir efendim. Vel me'ru ma'a men ahabbe fid dünya vel ahire. Peki kişi dünyada da ahirette de kiminle beraber olacak? Sevdiğiyle beraber olacak. O zaman Allahu Teala'dan niyazımız bizi dünyada ahirette hayırlı kullarıyla, salih ve sadık kullarıyla hemdem eylesin, haşır neşir eylesin, meclislerine daim eylesin, sohbetlerine daim eylesin ve bu sevdiklerimizden dünyada ahirette ayırmasın. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Dua dersiniz, amin derseniz peşine salavat okuyun. Çünkü o ne yapar? Duanın kabulüne sebep olur. Salavat-ı şerife asla reddolmadığı için.